Selamlar gençler. Unicorn Roleplay'deki rol videosuna geçmeden önce bir çekilişten bahsedeceğim. Bir kişiye VIP 3, bir kişiye VIP 2 ve bir kişiye de VIP 1 vereceğiz. Bilginiz olsun. Discord'a katılıp çekiliş odasına istenen şeyleri sağlayabilirsiniz. Hadi biz şimdi artık rolümüze geçelim. Dediğim gibi gençler, çekilişten bahsetmiştik. Ryder Reis olarak geldik geriye. Selamünaleyküm. Mahallenin ayarlarıyla oynayacağız. Ama tabii ki de falan filan.
Ne yapıyorsun? Yok ki.
Kızlar.
Hop dostum.
Dostum nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin öyle bildiğin gibi ya. Sen neler yapıyorsun?
Ben takılıyordum işte, yeni uyandım. Arabada problem mi var?
Motorunda bir arıza olduğunu söylediler de. Bir bakalım düzelttiler mi?
Hallettiler ya.
Yapıyorlardı en son.
God damn bro. Bayağıdır gang rolü yapmıyoruz burada. Bayağıdır gang rolü yapılmıyor.
Aracın neyi var?
Araba zaten bozuk, bir de sizin saçma sapan hareketleriniz.
Baksana sen şuna, bu saatte kalkıyor.
Ahbap. Bak şimdi polis gelse soktumun arabasıyla ne yapacağız he?
Bunu bunlara söyleyeceksin. Bunlar bozdu.
Hey bunlar. Polis gelse ne
Hadi ama
Bu şişko.
yapacağız?
Sana diyoruz, sana sana. Yemek uğruna arabayı bozdun.
Ben bir şey yapmadım.
Şimdi git çalıştır şu motoru hadi.
Tamam.
Tamam, ben garajdan burrito'yu alacağım ahbap. Bugün biraz serserilik yapacağız. Arabayı bir şekilde hazırlayın.
Tamamdır.
Basıyorum marşa.
Bas hadi bas.
Araba garajda sanıyordum. Garajda değilmiş ya. Neyse problem yok. Bu da olur. Bu araba güzel. İcraat arabası.
hop.
Bin bakalım bin.
Ah. Nereye gideceğiz bugün dostum?
Biraz Ballaslara puşluk yapacağız.
Hadi gidelim dostum.
Kızlar.
Vallahi sırf kuşluk yapıyoruz. Bir gün harbiden dayak yiyeceğiz ama.
Hey dinle. Bakalım. Şimdi önden gidin. Ballasların mahallesine doğru. Hadi. Aklımda bir plan var dostum. Arabalarına çarpacağım.
Dostum bir gün senin yüzünden çok iyi bir dayak yiyeceğiz ama.
Yediğin dayak benim yüzümdense bence ödüldür be. Seviliyorsun videoya selamlar demiş. Henry'cim eksik olma. Raskolnikov sana da selamlar kardeşim. Hey çarpacağım bak, iyi izle bak.
Dostum yavaş.
Oh my god.
Ey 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 bir dakika.
Hayır, arabamız bozuk.
Ya dostum önünüze bakmıyor musunuz
Aptal herif, yolun ortasına araba mı koyulur?
Ne yapmamızı bekliyorsun?
ya? Dostum laflarına dikkat.
Arabanın çalışıyor gibi bir hali var mı sanki ha?
Kenara koyabilirdin.
Ha, itebilirsiniz ha, iki kişisiniz.
Adamlar biraz kalabalık.
Hey bak.
İttirsenize o zaman ha. Sizi lanet herif.
Baylar o koca kıçınızı kaldırıp buraya bakın derim.
Hey zenci.
Zenci.
Ha, sorun mu var zenci?
Belanızı mı arıyorsunuz ha?
O büyük babaannenin kıçını tekmelemeden kaybol buradan ha.
Hey büyük annem hakkında doğru konuş serseri.
Büyük annem-
Dostum ne oluyor burada?
Babaannen de mi zenci?
Ne olmasını istersin ha?
Lanet olası erkekler yine gelmiş bu mahalleye.
Aga be. Bak beni dinle. Beynin fazla almıyor olabilir. Sorun değil, evet siz biraz asalaksınız farkındayım ama o araba bozulduysa kenara çekersin.
Dostum.
Bunu öğretmek için kıçını tekmelemek zorunda değilim ahbap.
Nasıl diyeyim ben?
Ha?
Ahbap laflarına dikkat et ben. Yani olacaklardan ben sorumlu olmam.
Hey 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 hey. Sakinliğini koru. Burada bir şey olacaksa benim yüzümden olur.
Ne gibi?
Kıçım hepinizden daha sağlam ahbap ha?
Fark ediyoruz zaten.
Buna kıçımla güldüm.
Buna da güler misin? Seni aşağı.
Seni lanet. Seni lanet.
Lanet olası.
Ha ha.
Lanet olsun adamım.
Dur ben kime vuruyorum?
Lanet herif.
Aşağılık serseri.
Marullar.
Dur bir dakika.
Sizin marullar.
Kaçma buraya gel. Kaçıyor. Hey bunlardan bir tanesi kaçtı adamım. Şuna da. Seni aşağılık. Ah! Lan oğlum.
O adamı dostum. Şu obez üstümden al.
Tanrım. Ah.
İyi misin dostum?
Shit man.
Baş.
Oh.
Shit.
Büyük anne.
Shit man.
Biraz şöyle emekli.
Bacağım çok acıyor.
Ah.
Sırtım.
Tanrım.
Gel dostum.
Lanet olsun adamım. Ah.
Gel şurada otur sen.
Lanet olası yeşillikler. Ah.
Aynasızlar gelirse sıkıntıya düşer.
Dostum biz şimdi bunları ne yapacağız?
Seviliyorsun abi demiş. Eyvallah Parker'cığım. Kaşından kan geliyor diye de bir dua verdik.
Şu lanet zencilerin bir üstünü arayayım belki. Var.
Oğlum ya adamların huduna girdik bir de keşke. Neyse kendi hudumuzda düşmekten iyidir.
Şunun ben bir üstünü arayayım.
Abi hala ne diyor?
Alexander dostum. Ah.
Üstümüzü arıyor ya.
Bacağım çok acıyor.
Abi fal yazarsan diye biliyorum oğlum zaten sıkıntı yok. Hani belimden yemiş gibi şey yapayım. Gasp kabul. Biliyoruz oğlum komutları. Aha. Hayda.
Aynasızlar geldi.
Dostum sakin.
Aynen.
Sakin.
Aa. Yardım edin.
Bu ne ya?
Asko kaybol, elini görmüyor musun? Elindeki
Adamlar da şaşırdı. Bir ton yerde adam var.
Rasko dostum.
Kaçıyorum ben. Dostum
Sakın teslim olma. Bizi kurtarmaya gel.
Lan parayı atsaydın bari.
Kaçtı lan. Ana. Herif kaçtı ama.
Lanet olsun.
Zenci sana demiştim ama. Ah.
Polisler korktu oğlum, Zenci mahallesi ya.
İyi misiniz?
İyiye benzer tarafın var mı sence ha?
Siz niye kavga ettiniz?
Şu lanet zenci yüzünden.
Dostum şu haline
Çok kişisiniz.
Her şeyi bu adam başlattı bak bu.
Abi ekip daha ben şuradan yavaştan.
<laughs> Bu da gitti.
Kaçma kaçma, gel bakayım buraya. Sen mi başlattın olayı yoksa?
Ne oldu? Yani olayla ilgim bile yok.
Aa, götüm götüm kaçma bak.
Yani memur
Gördünüz mü buradan olduğunu?
Ahbap, kalkabilecek durumdaysan arabaya bin, tamam mı?
Sizin adamlarınız da yerde, onların adamları da yerde.
Bu
Arabaya bin ve kaç.
Ya bizimkiler tansiyonu falan düştü herhalde.
Atlayın atlayın.
Lan. Hey,
Kaç baba, kaç kaç kaç.
officer.
Lanet zenciler.
Officer.
Baba. Sizinle sonra görüşeceğiz. Hayır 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 hayır. Oğlum ya. Benim peşime takılmıyor değil mi kimse? Ama bizim çocuklara yardım etmem lazım. Bırakamam ya. Ayıp olur kardeşim, ayıp. Ah, baba haberi yok, haberi yok. O tren bizi yer yer. Oğlum hani Bravo'da olacağı belliydi de bundan sonrası hiç kurgu murgu dalga bir şey yok. Ben ne yapacağım? <laughs> Aha bir dakika, siren sesi duydum. Role dahil olmam lazım gençler. Hemen bir dakika. Aha burada. Dur bakayım, benim olduğumu biliyorlar mı ya? Vallahi bilmiyorlar. Tamam, katılayım hadi. Ben de kovalıyorum. Mert Öz konuşuyor Victor 4 olarak. <laughs> Aa, harbiden şey değiller. Aa, <laughs>
Atsana ya.
Aa,
Koşarak koşarak arabayla kaç.
Tanrım. Kafa.
Kaldır elleri, kaldır.
Kaldır elleri, elleri kaldır, kaldır. Yaslan duvara.
Yatın yere. Yat.
Gel, kaldır elleri, kaldır elleri, kaldır elleri. Gel buraya.
Tamam tamam, sakin ol, sakin ol.
Yere yat, yere yat, yere yat.
Gel buraya, gel buraya, geç şöyle.
Gel buraya, gel buraya.
Yaslan.
Geç duvara doğru. Yaslan duvara.
Yaslan duvara. Geç, ilerle
Oğlum
Yaslan duvara.
dostum, ilerle. İlerle, ilerle.
İlerle.
Aferin.